Ejdercim oradan olmaz. Adamı belinin altından tut, koltuk altına değdirme.
Tamam. Koltuk altından kalmalı
Onu da ben mi öğreteceğim?
Hangi sahne bu?
Murat'ın süper adama dönüştüğü sahne. Yükleme yapıldıktan sonra işte kalkıp yürümesi lazım.
Allah'ım ya Rabbim, adamı yukarıya bağla.
Ya onun dikeltilmesi lazım. Ne yapıyorsunuz öyle salak salak ya?
Ya bana bak gerizekalı. Sana fikrini soran oldu mu, kapa çeneni.
Bana niye bağırıyorsun be? Kendi beceriksizliğini niye bana lanse ediyorsun?
Zeki hemen defol git setimden. Defol git hayatımdan.
Vay, şimdi öyle olduk ha ah ben efendi. Ne halin varsa gör yönetmen bey.
Defol! Allah'ım ya Rabbim, üstümü başımı parçalayacağım. Bir adım atsa ya, bir adım atsa bari olacak ya. Buyurun işte. Filmde şöhret istiyordunuz, şimdi çekin kahrını. Ne güzel inisi yapacaktık, istemediniz.
Zafer abi bu böyle olacak bir iş değil. Bence vücut dublörü kullanalım.
Vücut dublörü ne ya?
Ya yürüyen bir aktör lazım işte bize. Onun kafasına yeşil bir maske takacağız. Sonra da Boğaç Boray'ın kafasını onun vücuduna yerleştireceğiz. Video efekti yani.
Aa, ben filmimde efekt istemiyorum.
Ha, bir pandik atalım belki yürür.
Ha.
Kaç paraya çıkar böyle bir şey?
25-30 saniyeden herhalde bir 200-250 bin lira tutar.
250 bin mi? 250 bini ben bunun sıfırını alırım ya.
Beni böyle kamerayla yukarıdan çekseniz bu şekilde bak. Yürüyor gibi oluyor. Mesela elimi cebime sokuyorum. Bak. Dur, buradan tutsanız böyle bak. Oluyor mu?
Allah yardımcımız olsun.
Vardır, onun ucuz yollu bir şeyi vardır. Ben ona bakacağım, dur. Abi yoğunsun.
Bir saniye Zafer'cim. Efendim?
Abi Acıbadem'deyiz, kırmızıya geçtik. 5 dakika önce gri BMW.
Bir saniye beklemeyi alıyorum. Sonu 58 mi?
Evet abi.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Arabayı bordo yapıyorum. Plaka Eskişehir, mutabık mıyız?
Abi teşekkürler.
Hadi iyi geceler. Buyur Zafer'cim.
Abi bizim böyle bir film işimiz var da bir oyuncunun kafasını başka bir oyuncuya koyacağız. Onu nasıl yaparız?
Sen bir oyuncu buluyorsun. Kafasına yeşil maskeyi geçiriyorsun. Öteki lavuğu da çekiyorsun. Getiriyorsun, ben burada koyuyorum onu.
Kafalarını.
Evet. 50 lira.
Böyle 20 tane sahnemiz var abi.
Fark etmez Zafer'cim, 50 lira işte.
Ali abi ben karşıya Kadıköy'e geçeceğim de bir köprü trafiğine bakar mısın?
Yandex. Köprü trafiği yavrucuğum.
Rota hesaplandı. Köprü trafiği yoğun.
Zafer, birinci köprüye bak, kıpkırmızı. Yeşil yapayım mı?
Ah. Eyvallah abi.